Birinci sorumuz, bir kutunun içinde renkleri dışında özdeş mavi veya kırmızı renkli toplam beş top bulunmaktadır. Kutuya iki mavi sekiz kırmızı top atılınca kutudan rastgele çekilen bir topun kırmızı gelme olasılığı üçte iki oluyormuş. Şimdi burada kutumuzda beş top varmış. Sonradan atılan toplar iki artı sekizden on tane olduğu için, beş de kutuda olduğu için toplam top sayısı on beşe çıkması gerekiyor. Demek ki payda kısmı on beş olması gerekiyor. Ama şimdi baktığımızda üç görünüyor. Bunu beş ile genişletirsek o zaman on beşte beş kere iki on. on tanesi neymiş? Kırmızıymış. Sonradan sekiz tane kırmızı atmışız. Demek ki toplam sayımız ona çıkmasını istiyorsak başta da demek ki kutumuzda iki tane de kırmızı varmış. E o zaman beş topun ikisi kırmızıysa geri kalan üçü de mavidir. Demek ki mavi olma olasılığı başta beş toptan üçüdür. beşte üç. İkinci soru, bir manavda limonlar büyüklüğüne göre tanesi beş T L ile dokuz T L arasında değişen fiyatlarla satılmaktadır. Bir, bu manavdan birkaç tane limon alan bir kişi iki yüz T L ödeyerek yüz on T L para üstü aldığına göre aldığı limon sayısını gösteren eşitsizlik hangisine doğru verilmiştir? Şimdi limonlara ödediğim önce parayı bulmak için iki yüzden yüz on çıkarıyoruz. doksan T L buluyoruz. Demek ki limonlara doksan T L ödemişiz. Fiyatını beş T L ve dokuz T L olarak alacağız ama arasında dediği için bunları katmamamız gerekecek. Önce doksan T L'lik paranın içinde kaç tane beş T L'lik limonlar var ona bakalım. on sekiz tane yapar. Bir de doksanı tanesi dokuz T L aldığımı düşünüyorum. dokuza, dokuz T L'ye bölersem de o zaman on tane almış olurum. Yalnız bunlar dahil olmadığı için on sekiz tane on tane değil, on sekizden az ondan çok olması lazım. Cevabımız A şıkkı olacak. Üçüncü soru, içinde kök yetmiş iki litre su olan ve eş bölmelere ayrılmış bir kap aşağıda verilmiştir. Bu kaba bir tanesinin hacmi kök sekiz litre olan üç tane cisim atıldığında kabın görünümü aşağıdakilerden hangisi olur diye sormuş. Kök yetmiş iki otuz altı çarpı iki olduğu için ve otuz altı altı olarak dışarı çıktığı için altı kök ikiye eşitmiş. Baştaki su seviyemiz altı kök iki. iki bölme altı kök iki ise her bir bölme üç kök iki yapar. Ee, kök sekize bakalım. Kök sekiz dört kere iki olduğu için dört de iki olarak çıktığı için iki kök iki yapar. Yalnız bundan üç tane atacakmışız. Çarpı üç dersek sonuç ne olur? altı kök iki yapar. Başlangıç seviyesiyle yine aynı. Demek ki altı kök iki başlangıç seviyesi ise üstüne de altı kök iki tekrar geleceği için iki bölme iki bölme daha yükseltecektir ve dördüncü bölmeye gelecektir. Cevabımız D.
Dördüncü soru, bir depodaki suyun zamana bağlı değişimini gösteren doğrusal grafik aşağıda verilmiştir. Buna göre depodaki su bittiğinde saat kaçı gösterir diye sorulmuş. Şimdi incelediğimizde burada saat on dörtten on beşe kadar nasıl bir değişim olmuş bakalım. on dörtte beş yüz iken on dört on beşte dört yüz elliye düşmüş. Yani şu aradaki on beş dakikada ne kadar bir eksilme var? elli litrelik bir eksilme var. Demek ki on beş dakikada elli litre eksiliyormuş. Peki bize diyor ki su bittiğinde, suyun bitişini bulmak istiyorsak ister beş yüzden ister dört yüz elliden devam edelim. Biz beş yüzden devam edelim. beş yüzde saat kaçtır? on dört. Şimdi şunu hesaplayalım. Yani beş yüz litre için ne kadar dakika lazımdır diye bakalım. Hemen on katı olduğu için burası da on katı olacak. Yani yüz elli dakika. Peki yüz elli dakika aslında iki saat otuz dakika değil midir? Yani yüz yirmi artı otuz olduğu için aslında iki saat otuz dakika sürüyormuş süre olarak. Peki beş yüz iken süre bu kadardı. Yani on dört sıfır sıfırdı. Üstüne iki buçuk saat eklersek saatimiz kaça çıkacaktır? on altı otuza gelecektir ve su bitmiş olacaktır. Beşinci soru. Uzunlukları santimetre cinsinden doğal sayı olan beş tahta bir zemin üzerine aşağıdaki gibi uzundan kısaya doğru yerleştirilmiştir. Bu tahtalardan A ile C'nin santimetre cinsinden uzunlukları aralarında asal. A ile C aralarında asal. Yani aslında ortak çarpanları yok. Ortak yok diyelim kısaca biz ona. A ile B, B ile C santimetre cinsinden uzunlukları aralarında asal değil. Yani bunların da ortağı var. Bu ikisinin ortağı varmış. Yine bu ikisinin ortağı varmış. Ama A ile C'nin ortak çarpanı kesinlikle yokmuş. A, B, C tahtalarının santimetre cinsinden uzunlukları toplamını en fazla kaç olduğunu bize sormuş. Şimdi burada A, B, C'ye büyük değerler vermemiz lazım. Ama A, B ya da C'ye ilk önce kesinlikle asal sayı veremeyeceğimizi görmemiz lazım. Neden asal sayı veremeyeceğimizi hemen gösterelim. Örneğin buraya ben on dokuz verdiğimi düşünüyorum. Bu on dokuz ile A'nın ortağı varsa nasıl bir ortak olabilir? Mesela on dokuzun iki katı otuz sekiz ancak bu tarz olabilir ki otuz sekiz de olmaz çünkü yirmi bir olamıyordu. yirmi biri geçemiyordu. Demek ki asal sayı veremiyormuşum buraya. O zaman on dokuz ya da on yedi gibi bir asal sayı vermem mümkün değil. Peki buraya yirmi verebilir miyim? Ona bakalım. yirmi veremem çünkü o zaman A'ya verecek değer kalmıyor. O zaman yirmi veremiyorum, on dokuz veremiyorum. Verebileceğim en büyük sayı on sekizmiş B için.
Şimdi B neler içeriyor? B neler içeriyor? iki ve üç. Şimdi A ile ortağı var, C ile ortağı var B'nin. O zaman birinde iki ortak, birinde üç ortak diyebiliriz. Çünkü ikisine de iki ortak veremem. O zaman A ile C'nin de ortağı olmuş olur. Şöyle düşünelim. O zaman ben buna yirmi verdiğimi düşünüyorum. Bunun da o zaman ortakları ne olmuş oldu? iki olmuş oldu. Bu da demek ki iki değil, iki dışında bir ortak içermeli. O da ne olabilir? üç ve üçün katları olabilir. üç veya üçün kuvvetleri, yani dokuz verebilirim. En büyük üçün ikinci kuvveti dokuz. Bu şekilde verecek olursam on sekizde dokuzu toplarsam yirmi yedi, yirmi yedi eklersem kırk yedi cevabına ulaşırım. Peki elli dört yapmam mümkün mü diye düşüneyim. Basitçe şöyle gösterelim. Ortasına on sekiz alsan, şurayı yirmi alsan, buraya da ancak on altı verdiğinde elli dördü sağlayabilirsiniz. Ama o zaman şunların ortağı var, şunların ortağı var ama şunların da ortağı var. İki çarpanı ortak. Demek ki bunu da oradan eleyebiliriz. Cevabımız C. Altıncı soru. Bir çiftçi ürettiği ürünlerin beş üzeri x kilogramını perakende, yirmi beş üzeri x eksi bir kilogramını toptan satmıştır. Perakende sattığı ürünlerin kilogram fiyatı altı yüz yirmi beş T L'den, toptan sattığı ürünlerin kilogram fiyatını yüz yirmi beş T L'den satmıştır. Çiftçinin perakende ve toptan sattığı ürünlerden elde ettiği gelirler eşit olduğuna göre toplam kaç kilogram ürün satmıştır? Şimdi biz geliri bulurken ne yapıyorduk? Miktar çarpı fiyat diyorduk. Birincisine bakalım. Miktarı şu kadarmış. beş üzeri x. Fiyatı altı yüz yirmi beşmiş. Bu kadar miktar, bu kadar liradan çarpıyormuşuz. altı yüz yirmi beşte neydi? beş üzeri dörttü. Elde ettiğimiz gelir bu kadarmış. İkinci satışa bakalım. Miktar şu kadar, fiyat şu kadar. İkisini yine çarpalım. Ee, yalnız bu şurayı bir değiştirelim. beşin karesinin x eksi birinci kuvveti dersek ve bu ikiyi dağıtalım. O zaman eşittir diyelim. beş üzeri iki kere x, iki x. iki kere eksi bir, eksi iki. Çarpı fiyat yüz yirmi beş. yüz yirmi beş de beşin küpüydü. İki gelir birbirine eşitmiş. Şimdi birincisini hesaplayalım. Altlar eşitse üstleri topluyorduk. O zaman beş üzeri x artı dört olur. İkincisi yine altlar eşit, üstleri toplayacağız. iki x buradan geliyor. Eksi iki artı üç de zaten artı bir yapar. Altlar eşitse üstler eşitti. O zaman x artı dört eşittir iki x artı bire. Bir tane x çıkarırsak x kalır. Bir tane bir çıkarırsak diğer taraftan üç olur. X eşittir neymiş? üç. Şimdi bize kaç kilogram ürün sattığını soruyor. Miktarlar şuydu, diğeri de buydu. Bu ikisini hesaplamamız lazım. beş üzeri x yani beş üzeri üç ne yapıyordu? beşin küpü yüz yirmi beş kilogram. Bu perakende satılan. Bir de yine üçü buraya yapıyor, yerleştiriyoruz. üç eksi bir iki yapar. yirmi beşin karesi olur. yirmi beşin karesi de altı yüz yirmi beş kilogram yapar. İkisini toplarsak yedi yüz elli kilogram elde ederiz. C şıkkı.
Dokuzuncu soruya hemen bakalım yan tarafında. Koordinat düzlemi üzerinde D doğrusunun eğimi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bu çizgi sola yatık bir çizgi olduğu için eğim kesinlikle negatif olmak zorundadır. Çünkü eğim neye eşitti? Dikey uzunluk bölü yatay uzunluktu. Yalnız sola yatıksa eksi dikey bölü yatay şeklinde hesaplıyorduk. Dolayısıyla C şıkkını ve D şıkkını hemen kafadan elememiz gerekiyor. Peki bunun dikey uzunluğu kaçtır diye bakıyoruz. Şurası burayla eşittir. Bu iki olduğu için burası da ikidir. Yataya bakıyoruz. iki artı ikiden yatay da dörtmüş. Bu da yatay. Burası da dörtmüş. O zaman eğim ne olur? Eksi dikey iki, yatay dört. Sadeleşirse eksi bir bölü iki. B şıkkı. Yedinci soru. Bir torbadaki boncukların yarısı mavi, diğer yarısı yeşil renklidir. Mavi renkliler her birinde eşit sayıda boncuk bulunan beş gruba, yeşil renkliler her birinde eşit sayıda boncuk bulunan sekiz gruba ayrılıyor. Mavi renkli boncukların grup sayısı yeşil renkli boncukların grup sayısından on iki fazladır. Buna göre toplam kaç boncuk vardır? Sorumuzda şuradaki cümlede bir hata yapılmış. Diyor ki grup sayılarının farkı on ikidir. Yani on iki fazladır diyorsa fark on iki olmuş oluyor. Grup sayılarının on iki, farkın on iki olması mümkün değil çünkü grup sayıları net bir şekilde üstte vermiş bize. sekiz grup, beş grup. Bunların farkı üçtür. on iki olma şansı yok. Ne demek istemiş ama diyememiş. Biz yine de düzelterek soruyu çözmüş olalım. Bunu halletmek için şu boncuk ve grubun yerini değiştirirsek soru düzelecektir. Yine aynı şekilde buradaki boncuk ve grubu da değiştirelim. Bu şekilde okuyalım şimdi. Mavi renkli gruptaki boncukların sayısı yeşil renkli gruptaki boncukların sayısından on iki fazladır derse o zaman hiçbir sorun kalmaz. Şimdi elimizde iki tane yarım varsa, yarımlar da birbirine eşit olduğu için şurası maviler olsun, şurası yeşiller olsun. Şimdi maviler yeşillerden on iki fazla adet içeriyormuş. O zaman yeşillerin her bir grubuna x tane boncuk olduğunu düşünelim. X tane grup değil, x tane boncuk. Bunda ise x artı on iki tane varmış. Grup sayıları zaten bu beş gruptu, bu da sekiz gruptu. Adetler birbirine eşit. Bu denklemi çözersek x'i buluruz. Hemen şurayı dağıtalım. beş x artı altmış eşittir sekiz x. beş x çıkarırsak o zaman üç x eşittir altmış olur ve x eşittir yirmi olur. Peki bize neyi sormuştu? Toplam boncuk sayısı. Şu yarıyı hesaplayalım. yirmiyi yerine koyarsak sekiz kere yirmiden bu yarı yüz altmış olacaktır. O zaman diğer yarı da yüz altmış olacaktır. iki tane yüz altmış da üç yüz yirmi yapacaktır. Sekizinci soru. Yukarıda verilen eşitsizliği sağlayan en küçük tam sayı kaçtır diye sorulmuş. Şimdi burada ikiyi dağıtıp çözebiliriz ama ikiyi direkt hızlıca bölü olarak atarsak daha basit olur. on yedi olduğu için x eksi üç büyük eşit on yedi. Bir de üç artı olarak atarsak o zaman x büyük eşit yirmi, hızlıca cevabımıza ulaşmış oluruz. Yani x yirmiye eşit veya büyük olabilir. O zaman yirmi, yirmi bir, yirmi iki olabilir ama en az yirmi olur.
Hemen onuncu soruya bakalım. Engelliler için kullanılması gereken rampa modeli görselde verilmiştir. Buna göre yukarıda verilen rampanın uygun olabilmesi için soru işaretiyle belirtilen uzunluk kaç metre olmalıdır? İncelediğimizde hemen uygunun eğiminin yüzde beş olması gerektiğini görüyoruz. Eğim neye eşitti? Dikey bölü yatay. Yataya x diyelim. O zaman iki bölü x, iki bölü x yüzde beşe eşit olmalı. yüzde beşi de kesir olarak şöyle yazabiliriz. yüzde beşe eşit olmalı. İçler dışlar yapalım. beş x eşittir iki yüz. iki yüzü de beşe bölersek x eşittir kırk cevabına ulaşırız. on birinci soru. Her birinde dörder tane kart bulunan iki kutu aşağıda verilmiştir. Kutulardan birer kart seçilip bu kartların üzerindeki ifadeler çarpılarak bir tam kare özdeşliği elde ediliyor. Daha sonra kalan kartlar arasından birer kart seçilip kartların üzerindeki ifadeler çarpılarak iki kare farkı özdeşliği elde ediliyormuş. Yani ilk önce tam kare sonra iki kare farkı elde ediliyormuş. Elde edilen iki kare fark özdeşliği aşağıdakilerden hangisi olabilir diye sorulmuş. Şimdi şunları önce bir çarpanlarına ayırıp biraz saf hale getirelim ki hangi ikisini seçmemiz gerektiğini kolayca görelim. Şunda yapacak bir şey yok, şunda yapacak bir şey yok. Şunu üç parantezine alacak olursak ne olur? X eksi iki. Şunu görmeyelim artık. Şunu da iki parantezine alırsak x artı üç olacakmış. Bunu da görmeyelim. Şimdi diğerine bakalım. Şurayı dört, şurayı dokuz parantezine alırsak x artı dört olacak. Çizelim. Şurası zaten x eksi beş. Şurayı dört parantezine alalım. X artı beş olur. Bunu da çizelim. Şurayı da yine iki parantezine alırsak üç x eksi bir. Şöyle çizelim. Şimdi herhangi iki tanesiyle önce ben tam kare oluşturmak istiyorsam şöyle bir bakalım. X artı beşin eşi var mı diğer tarafta? X artı beş var. Yanında da fazladan bir tane dört var. Bu dördü de parçalayıp iki çarpana iki iki olarak bölüştürebiliriz. Dolayısıyla şuradan nasıl bir tam kare oluşturabilirim? ikiyi şuraya dağıtacak olursam iki x artı on çarpı iki x artı on, yani iki x artı onun karesini elde ederiz. Demek ki oluşturabileceğim tam kare özdeşliğimiz bu. Peki başka ihtimal var mı diye bakıyorum. Şurada x eksi iki var ama diğer tarafta x eksi iki yok. Şurada x eksi dört var, diğer tarafta yok. Şurada x artı üç var, diğer tarafta yok. Demek ki başka ihtimal söz konusu değilmiş. Çok güzel. Tam kareyi hallettik. O zaman şu artık elendi. Yine şuradaki, yani şu elendi. Bunları artık bir daha kullanamam. Kalanlardan çünkü seçmem gerekiyor.
Şimdi iki kare farkı oluşturacağız. A şıkkına bakalım. Bu neyin karesiydi? X'in. Bu neyin karesiydi? beşin. Demek ki x artı beş, x eksi beş şeklinde yazabilirmişim. Şimdi kutuya tekrar geri dönüyorum. X eksi beş burada var. X artı beş de burada var ama bunu elemiştik. Dolayısıyla bu A şıkkını oluşturmamız mümkün değil. Hemen B şıkkına bakalım. Bu neyin karesiydi? iki x. Bu neyin karesiydi? altının. O zaman bir toplayıp bir de çıkaracaktık. Baktığımızda şunları mesela yine iki parantezine alırsak her biri aslında x artı üç. Diğeri de yine iki parantezinde x eksi üç olacak. Baktığımızda x artı üç burada var. X eksi üç diğer tarafta maalesef yok. Bu şık da o zaman eleniyor. C şıkkını zaten kafadan elememiz lazım. Çünkü bu iki kare farkı zaten değil. Ortak çarpanı ayırırsanız bile yine iki kare farkı değil. Bu hemen elenmesi gereken bir şık. O zaman geriye D kaldı. Hemen ayarlayalım bunu da. Neyin karesiydi bu? üç x'in, bu da on ikinin. Bir topluyoruz, bir çıkarıyoruz. üç parantezine alırsak birinci çarpan x eksi dört olur. Diğeri de üç çarpı x artı dört olur. Bir taraftan x eksi dört, bir taraftan x artı dört. Bakalım var mı? Şurada x eksi dört var. Şurada x artı dört var. Bu dokuz peki ne işe yarayacak? O da şu üçlerden. üçlerden o zaman cevabımız ne olacakmış? D şıkkı olacakmış. Demek ki şu ikisini çarparsak şunu bize veriyor. D şıkkı oluyormuş. on ikinci soru. Bir A B C üçgenine ait yükseklik açıortay, kenarortay görseldeki gibi çizilmiştir. Yardımcı eleman eşleştirmelerinden hangisi doğrudur diye sorulmuş. Şimdi ilk önce A P'ye bakalım. A P tam dik bir şekilde indiği için, burası dik olduğu için, doksan derece olduğu için A P yükseklik olmuş oluyor. Yüksekliğimiz demek ki A P'ymiş. Şu iki şık hemen elendi. Şu yeşil çizgimiz, yani A R'ye baktığımızda A R şurada bakın, dikkat edersek hemen açıyı tam ortadan ikiye bölmüş. Demek ki bu da A R'de açıortay olacakmış. Ee, A S'ye baktığımızda ise o da kenarı tam ortalamıştır. Demek ki o da kenar ortay, cevabımız A olacak. Hemen on üçüncü soruya da bakalım. İçinde elli litre su bulunan bir deponun taba-, tabanında dakikada dört litre su boşaltan bir musluk ile depoya dakikada iki litre su dolduran başka bir musluk görselde verilmiştir. Verilenlere göre zamana bağlı olarak depoda kalan su miktarının litre cinsinden gösteren eşitsizlik aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi iki litre depoya giriyor, dört litre çıkıyormuş dakikada. Çıkan daha fazla, demek ki sürekli bir dakika içinde o zaman dörtten ikiyi çıkarırsak iki azalma olacaktır. Yani bir dakika sonra kırk sekize düşer. bir dakika, bir daha bir dakika sonra bir daha iki düşecek. O zaman da kırk sekiz eksi ikiden kırk altıya, yani elli, işte kırk sekiz, kırk altı, iki litre, iki litre azalacakmış.
O zaman hemen direkt A şıkkını işaretleyebiliriz. Çünkü baştaki miktarımız elliymiş. Dakika başı da iki ile çarpacağız. Mesela beş dakika sonra ne olur? beş tane iki eksidir. O zaman T yerine beş yazarız. Cevabımız o zaman neymiş? A. on dördüncü soru. Her birinin alanı on sekiz desimetre kare olan kare şeklindeki üç eş tablo aralarında eşit mesafe olacak şekilde görseldeki gibi asılıyor. Verilenlere göre ardışık iki tablo arasındaki mesafe kaç desimetredir? Burada önce iki yüz kırk iki biliyoruz ki yüz yirmi birin iki katıdır. yüz yirmi bir de dışarıya on bir olarak çıkar. Yani burasının uzunluğu neymiş? on bir kök iki. Bu bir. Tablolarımızın alanı on sekiz ise kenarı o zaman ne oluyordu? Kök on sekiz. Kök on sekizde biz biliyoruz ki dokuz çarpı iki olduğu için üç kök ikiye eşitmiş. Peki o zaman burası üç kök iki, burası üç kök iki, burası üç kök iki. Her biri üç kök iki. üç tane üç kök iki ne yapar? üç, altı, dokuz. dokuz kök ikiymiş bunlar. Arada da iki tane soru işareti kalıyormuş. Her birine x diyebilirsiniz ya da direkt zihinden yapabilirsiniz. O zaman on birden dokuzu düşüyoruz. iki kök iki kalır. Bunu da şu iki soru işaretine bölüştürecek olursak ikiler sadeleşir. Cevabımız kök iki olur. on beşinci soru. Çekirge uzunluğu şu kadar metre olan doğrusal bir yolda iki kez sıçramıştır. Her sıçrayışta şu kadar metre yol aldığına göre çekirgenin sıçramalar sonucuna ulaştığı noktanın bitişe uzaklığı kaç metredir? Yani zıpladığı şu son yerin bitişe olan uzaklığı soru işareti olarak gösterilmiş, bize sorulmuş. Şimdi çözelim. Bu tarz sorularda bunları normal sayıya önce çeviriyorduk. Şöyle pozitif kısmı tamdı. Şurası on üzeri sıfır birdir. iki kere bir iki. Demek ki bu iki tam olacak. Ondası birmiş. Yüzdesi yok. Bindesi beş. O zaman neymiş bu uzunluk? Şurası toplam uzunluk iki virgül yüz beş metreymiş. Bir sıçramaya gelelim. Tam kısmı yok. O zaman sıfır yazıyoruz. Ondası üçmüş. Yüzdesi beşmiş. sıfır virgül otuz beş oldu. iki tane olduğu için hemen bir sıfır virgül otuz beş daha ekleyebilirsiniz ya da direkt zihinden toplarsak sıfır virgül yetmiş yaptığını görürüz. Şimdi biz o zaman şurası sıfır virgül yetmiş ise çıkarma yapmamız lazım. iki virgül yüz beşten sıfır virgül yetmişi çıkarırsak soru işaretini buluruz. Çıkaralım. beş iner. sıfırdan sıfır çıktı sıfır. birden yedi çıkmaz. on birden yedi çıkarsa dört olur. Burada da bir kaldı. bir virgül dört yüz beş A şıkkı. on altıncı soru. Yukarıda verilen dikdörtgen şeklindeki kartonun çevre uzunluğu kaçtır? Kartonumuzun kısa kenarı belli. Uzun kenarını biz bulacağız alandan. Çünkü alan kısayla uzunun çarpımıydı. Bu neyin karesiydi ve bu neyin karesi diye bakalım. Şurası iki x'in, şurası da üçün. O zaman iki x ile üçü bir toplayacağız, bir çıkaracağız. Demek ki çarpanlarından biri, yani kısa kenar ve uzun kenardan biri iki x eksi üç, bir de iki x artı üç. Hemen bakıyoruz. Kısa kenar eksili, uzun kenar da o zaman artılı olacak. iki x artı üç olacakmış. Şimdi ben çevreyi biliyorum ki iki çarpı kısa artı uzunluğu, yani kısayla uzunun toplamının iki katıydı. Hemen zihinden toplayalım. iki x burada, iki x de burada, dört x oldu. Artı üç ile eksi üç zaten sıfırlandığı için kısayla uzunun toplamı dört x. Çarpı iki katı eşittir sekiz x olacakmış. on yedinci soru. Bir öğrenci yukarıda verilen dört kartın üzerinde yazılı olan sayılardan asal çarpan sayısı en az olan ile pozitif tam sayı çarpan sayısı en fazla olan iki kartı seçiyor. Öğrenci seçtiği sayıları topladığına göre öğrencinin elde ettiği sonuç kaçtır? Şimdi bu tarz sorular, bu kırk sekiz, altmış, yirmi beş, otuz altı, bu sayıları defalarca biz çarpanlarına ayırdık. Normalde en fazla çarpanı olduğunu hemen altmış, en az asal çarpanı olan da yirmi beş olduğunu, dolayısıyla toplamın seksen beş olduğunu hemen işaretlememiz gerekir. Ama biz yine de gösterelim. kırk sekizin çarpanlarına bakalım. bir, kırk sekiz, iki, yirmi dört, üç, on altı, dört, on iki, beş de yazılmaz, altı, sekiz. altmışa bakalım. bir, altmış, iki, otuz, üç, yirmi, dört, on beş, beş, on iki, altı, on. Bayağı fazla çarpanı var. En fazla çarpanı olan altmış. yirmi beş zaten çok az. bir, yirmi beş ve beş çarpı beş. Yine otuz altıya bakalım. bir, otuz altı, iki, on sekiz, üç, on iki, dört, dokuz ve altı, altı. En fazla çarpanı olan bu. En az asal çarpanı olan bu. Bir tane asalı var. İkisinin toplamı seksen beş. Şimdi on sekizinci soruya bakalım. Bir tablo doğrusal ilişki ile belirtilen denklem hangisidir diye sorulmuş. Bunlarda biz hemen ne yapıyorduk? Y eşittir mx artı n şeklinde bir formülümüz vardı. Şurası eğimdi. Şurası da sabit terimdi. Sabit terim başlangıç noktasıydı. Yani burası kesinlikle beş olacakmış. Eğim neydi peki? Eğimde dikey bölü yataydı. Dikey bölü yatay. Yani şurada üçgenimizi oluşturduğumuzu düşünüyoruz. Dikeyi sekiz, yatayı dört. sekiz bölü dört iki. O zaman y eşittir iki x olacak. Sabiti de beş olduğu için hemen beş ile yapıştırıyoruz. Cevabımız bu. iki x artı beş C şıkkı. on dokuzuncu soru. Aynı renk boncuklarının özdeş olduğu bir abaküs aşağıda verilmiştir. Turuncu renkli boncuklardan birinin genişliği kaçtır? Şimdi biz bu soruda yeşile x, turuncuya y verip denklemleri oluşturup çözebiliriz. Ama öyle yapmayalım. Direkt şöyle farka baktığımızda üst kısımda bir tane fazladan yeşil olduğunu sadece görebiliyoruz. Demek ki şuradan hizaladığımızı düşünüyoruz. Şöyle hizalayalım. Şu iki grubun arasındaki fark bir yeşil kadardır. Demek ki bundan bunu çıkarırsak bir yeşili buluruz. E, beş virgül sekizi de iki virgül beş virgül ikiden hızlıca çıkarırsak hemen demek ki o zaman bir tane yeşil neye eşitmiş? sıfır virgül altı olduğunu hemen görebilmemiz lazım. Devam edelim. Burası sıfır virgül altı, burası sıfır virgül altıymış. İkisi toplam bir virgül iki.
Şuraya kadar bir virgül iki. Buradan sonrası da beş virgül sekizdi. İkisinin toplamı hemen direkt yedi yapıyormuş. E peki toplamda dokuz olduğu için şu ikisini yani yediyi düşersem şu araya ne kalacaktır? iki kalacak. iki, iki tane turuncu, turuncu iki ise her biri o zaman ne olacaktır? bir. yirminci soru. Bir arazinin alan türlerine göre ölçeklendirilmiş hali aşağıda verilmiştir. Bu alanlar daire grafiğinde gösterildiğinde aşağıdaki görünümlerden hangisi elde edilir? Şıklara bir göz attığımızda kahverengi her şıkta hemen hemen farklı. Sadece şurada verilmeyen bir yer var. Burası da yüz otuz iki. Kahverengiden giderek soruyu daha hızlı çözebiliriz. Yeşilde bir sürü uğraştırır. Turuncu da yetmiş iki yetmiş iki olduğu için çok şık eleyemiyoruz. Ona hiç bakmaya gerek yok. Neyse hemen çözüme geçelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu taraf altı, bir, iki, üç, dört, beş, altı kere beş, otuz. Paydası otuz olacakmış. Peki kahverengi adedine bakalım. Şurası altı idi. yedi, sekiz, dokuz, on taneymiş. Peki biz bunu üç yüz altmış derece yapmak için kaçla genişletmeliyiz? on iki ile genişletirsek o zaman üç yüz altmış derecede yüz yirmi derecesi ne olmalı? Kahverengi olmalı. Demek ki kahverenginin açısı yüz yirmi derece olmalıymış. Hemen A şıkkını işaretliyoruz.